İkiler çarpım tablosu ezber ve tekrar videomuza hoş geldiniz. Siz de benimle beraber tekrar edin. Evet çocuklar, başlayalım. 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 2 kere 6 12, 2 kere 7 14, 2 kere 8 16, 2 kere 9 18, 2 kere 10 20. Evet çocuklar, bir kez daha tekrar edelim. 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 2 kere 6 12, 2 kere 7 14, 2 kere 8 16, 2 kere 9 18, 2 kere 10 20. Evet çocuklar, bir kez daha tekrar edelim, son kez. 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 2 kere 6 12, 2 kere 7 14, 2 kere 8 16, 2 kere 9 18, 2 kere 10 20. Evet çocuklar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun.